Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 23-29 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, evet bu hafta sizin için önemli bir hafta. Burcunuzda yeni ay doğacak. Geçtiğimiz hafta sonu 21 Haziran'da Güneş Yengeç burcuna geçiş yaptı. Dolayısıyla enerjiniz yüksek, artık Güneş sizin için parlıyor. Motivasyonunuz yükseliyor ve bu dönemde burcunuzda yaşanacak yeni aylarla da beraber hayatınızda önemli değişimler, yeni girişimler, başlangıçlar da söz konusu olabilir. Sevgili yengeçler, hafta başında Venüs burç değiştiriyor. 23 Haziran'da Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçiş yapması bazı gizli hayranlar ya da hayatınızda size destek olabilecek yardımlar getirebilir. Sağlığınızla ilgili konularda bazı güzel gelişmeler olabilir. Bir problem varsa bunu gidermek için Venüs burada size destek olacaktır. Bir kısa tatil yapabilirsiniz, bir ara verip güzel bir keyifli tatil yapıp dinlenebilirsiniz Venüs'ün buradaki desteğiyle beraber. İş ortamınız, çalışma ortamınızda da şartlar biraz daha iyileştirici olabilir, sizi destekleyebilir sevgili yengeçler. Evet, hafta başında pazartesi günü Ay Boğa burcunda olacak ve hemen 24 Haziran'da İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. İkizler Burcu'nda sizin için biraz daha içe dönük enerjiler söz konusu olacak. Belki yeni ay öncesinde bir geri çekilmek, hayatınızı bir gözden geçirmek, neleri istediğiniz, neleri istemediğinize bir karar vermek için uygun, uygun bir dönem. Önümüzdeki hafta yeni ayın ardından hızlanacak gelişmeler için yeni planlar yapabilirsiniz bu dönemde. Ay özellikle İkizler Burcu'nda ve küçülen fazla olduğu için hayatınızdan çıkarmak istediğiniz konulara daha rahat karar verebilirsiniz. Zararlı bir alışkanlığınız varsa, bir bağımlılığınız varsa kurtulmak için, onu bırakmak için de yine uygun bir dönemde olacaksınız sevgili yengeçler. Evet, 26 Haziran Ay Yengeç İkizler Burcu'nda boşlukta ilerlerken 27 Haziran'da artık yeni ay fazına geliyor. 11.10'da, sabah 11.10'da 5 derece Yengeç Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay ile beraber özellikle hayatınızın birçok alanında yeni girişimler, başlangıçlar olabilir. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili veya özel hayatınızla ilgili gelişmeler olabilir. Yengeç yeni ayının esas teması daha çok duygusal konular, güvenliğimiz, ailemiz, yaşadığımız yer, evimiz, ebeveynlerimizle ilgili konulara dikkat çeker. Bu alanlarda yeni girişimlerde bulunabilir. Yuva kurmak, evlenmek de yine yengeç temasıdır. Bunun yanı sıra kariyerimiz, işimizle de ilgili bazı girişimler söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Neptün'ün güzel bir pozisyonu var. Balık burcundan yeni ayı çok güzel destekliyor. Dolayısıyla özellikle eğitim, yüksek öğrenim, yurt dışı ile ilgili konular, medya, yayıncılıkla ilgili kavramlar, bu alanlarda destek alabilirsiniz. Hukuksal konularda bazı işler hızlı bir şekilde gelişebilir. Yardım alabilirsiniz.
Destekler alabilirsiniz. Bazı sorunlarınız da yeni ayın enerjisiyle çok daha kolay bir şekilde çözümlenebilir sevgili yengeçler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen haftalık yorumları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.